Oruçlu Hızır'ın saklandığı ev burası. Yakın arkadaşları, ailesi de evin içinde.
Pedro da Piri'nin gemilerini mahvedecek. Hem karada hem denizde ecel olacağım size. Sen filonu hazırladın mı?
Askerlerim hazırladı. Birazdan yelken açarlar. Pedro Piri'yi karşıladığı zaman ben de arkalarından saldıracağım. İki ateş arasında kalıp kaçamayacak. Sen Oruç'la Hızır'ın işini bitirmeye bak. Bize daha fazla bela almasınlar. Adamların kılık değiştirdi mi? Ahali İspanyol saldırısı olduğunu anlamamalı.
Saldırı için hareket vakti geldi. Bu sangria içkisinin adı nereden geliyor biliyor musun? Kandan. Sen de artık doya doya içmeye başla dostum. Birazdan en büyük düşmanımızı kana boğup geleceğim.
Haritanın bütün alametlerini sana anlattım. Hepsini yaz aklına. Eğer bunları kullanırsan, ey civan bil ki alimsin, deryalarda her zaman. Yürü fethet hep Frenk illerini. Çünkü gösterdim sana onun yollarını. Gel.
Pruva'da İspanyol gemileri göründü reis.
Cezayir'e varmadan önümüzü kesti İspanyol kefeleleri.
Kefere gemileri bizim iki mislimiz reis. Ne yapacağız?
Ya şehit ya gazi olacağız. Toplar Alesta! Serdümen! Sancak alabanda! Haydi!
Bir de bu kadar az gemiyle Cicel'i basacaklarını sanıyorlar. Bizi bile aşamayacaklar.
Toplar Aleste efendim.
Ateş! Gülle gelir! Varda başı!
Manevra işe yaradı reis. Gemilerimiz az hasar aldı.
Biz karada demirden dağları delip geçmişiz koçum. Deryada düşmanlar dağ olsa gömer geçeriz evelallah. Serdümen! İskele alabanda! Topçular! Sancak bordadaşı topların başına! Haydi!
Koca gemilere yağ gibi manevra yaptırdılar, kahretsin!
Şimdi atışa geçecekler. Böyle devam ederse geçerler bizi efendim.
Şimdi kapana kısıldınız işte. Buradan sağ çıkamayacaksınız.
Bu filo da nereden çıktı reis? Bayrakları da yok.
Çakallık ede. Bayrak toka etmemişler ama Selim Tumi'nin filosu bu.
Şimdi kıskacı alacaklar bizi reis. Manevra da kurtarmaz bizi artık. Oruç reis bizi bekler. Her şey bize bağlıydı. Şimdi ne yapacağız?